Nisan, Nisan, benim iş yeri yemeğimi hazırladın mı? Bunun içi bomboş.
E, e, hazırlamadım.
Nasıl hazırlamadın? Ben işe geç kalacağım ve iş yerinde yemeğe hiçbir şeyim yok.
Ama evde bir şey kalmadı.
Nasıl kalmaz ya? Baksana buralar hep bomboş.
E, da, gel bak bir.
Ben ne yiyeceğim iş yerinde? Bak. Dolap da mı boş?
Gel bak bir. Evet.
<gasps> Dolap da boş. Hemen markete gidip bir şeyler almalıyız.
Yoksa açlıktan öleceksin.
Evet, yoksa açlıktan öleceğim. Çabuk.
Şunları da alayım. Sinirlenmesin.
Çabuk ol, çabuk.
Tamam ya.
Çok acıktım ve sen bana hala bir sürü yemek yapmak zorundasın ve hiçbirini yapmadın.
Bak en şeylerinden aldım.
Oo, hadi çabuk pişir onları.
Dondurma, çilek, mısır, balık.
<gasps> Oo, oo. Hadi pişir de artık yemek kabıma koy.
Çıkırt birlikte.
Of ya, of, nasıl yetişeceğim? Hep senin yüzünden Nisan. Yemek kabıma koy. Onları iş yerine götüreceğim. Neden tabaklara koyuyorsun?
İşlerini koymak zaman ama ne varmış? Neyse balığı da dolaba koyalım.
Yemek kutumu getir, hemen onların içine koyalım.
Ben e, pişti.
Pişti mi onlar? Çiğ duruyor bunlar. Pişmemiş bile. Hemen fırına at pişsin. Ben de kutumu açayım.
Bana açtım. Pişti.
Pişti mi?
Isır.
Hmm, tamam. Buraya koy balığımı.
Koy. E, balığı e, e, artık e, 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 bu da var.
Ay, mısırımı. Burayı kapatayım. Tamam. Onu da koyalım. Açabilirsem tabii burayı. Burayı açmak çok zor.
Tamam bana şimdi koyarsan.
Koy. Tabakla olmaz.
Tamam dondurmanı buraya koyarım.
Üzümümü de yanına koy herhalde. Olur mu oraya? Kapanabilir mi? Bence bunu buraya koyalım.
E, işte şimdi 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 iş yerinde yemekler yiyebiliriz.
Üzümümü buraya koyalım. Kapat. Ay olmuyor, kapanmıyor, dur. Neyse, dondurma koyma.
Ama en sevdiğim dondurma.
Dondurmayı da elimde yerim. Haydi görüşürüz. Benim işe yetişmem gerek. Bay bay.
Bay bay.